Taşıyarak onun bıraktığı yerden hem afet eğitimleri yapmaya çalışıyorum. Önce Bursa'nın deprem durumuna bakalım ve Türkiye'ye bakalım. Ondan sonra Bursa'yı inceleyelim. Bundan kaçınmak mümkün mü? Mümkün değil. Neden? Çünkü coğrafi olarak Türkiye Alp Himalaya deprem kuşağı üzerinde. Bu depremler bu kuşağın olmazsa olmazı. Üzerindeki rakamlar kadar büyüklükte deprem üretirler. Yani Mekece fayı Marmara bölgesinde özellikle fayların mevcut olduğunu ama uzun dönemdir buralarda büyük depremlerin olmadığı yerler bizim için sismik boşluktur. Türkiye'de sismik boşluklar genellikle yediden büyük deprem üretecek beklenen yerlerdir. Ve maalesef içerisinde yaşadığınız Marmara ve Bursa bunlardan bir tanesidir. Daha detaya girince göreceksiniz ki Bursa'nın içerisinde birçok fay var. Yani birden fazla tehlike var. Tehlikeden bahsederken iki bin on sekiz deprem tehlike haritasına bakarsanız koyu kırmızı, kırmızı ve turuncu bölgeler eski tabirle Türkiye'nin bir, iki, üçüncü derece diye tahmin, e, tabir edilen ama ivme olarak da sıfır nokta beş ivmeye ve onun üstüne sahip bölgelerdir. Eğer buralarda yaşıyorsanız buralarda deprem olma olasılığı çok yüksek ve buralarda mutlaka deprem ivme değeri sıfır nokta beş ve daha yüksek bir değerle yapılara, dolayısıyla sizlere vuracak ve bu nedenle de muhtemelen hasarlar, muhtemelen yıkımlar ve elbette bunun istenmeyen doğal sonuçları olarak da maalesef ölümler, yaralanmalar, sakatlıklar ama farkında olmadığınız asıl büyük sorun iş sürekliliğinde önemli kesintiler olacak. Şimdi Marmara bölgesi ve Bursa deyince ticaret, kültür, sanat, tarih, nüfus her şey var ve burada olacak bir afet sadece İstanbul'u, sadece Adapazarı, sadece Kocaeli'yi değil tüm Marmara'yı etkileyecek. Şimdi doğa kaynaklı afet olarak adlandırılan depremin şöyle bir doğası var. Bu afetler tekrar eder. Bu haritalara baktığınızda dairelerin çapı, depremlerin büyüklüklerini ama yerleri sık sık tekrar ettiğini gösteren birçok olayla dolu. Marmara'nın içine bakarsanız İznik, Mekece fay hattının etrafından tutun da Marmara'nın birçok bölgesinde faylar var ve nerede bir fay varsa bu fayın yıllık kayma miktarına göre dört yüz yıldan on bin yıla kadar sürekli tekrarlama aralığı dediğimiz aralıklarda depremler olur. Şimdi geçmiş bize diyor ki birçok deprem oldu. Marmara'da üç yüz yirmiye yakın deprem İnsanlara zarar verdi. O zaman gelecekte de bu depremleri yaşamaya devam edeceksiniz. Peki bundan kaçınmak mümkün mü? Mümkün değil. Neden? Çünkü coğrafi olarak Türkiye Alp Himalaya deprem kuşağı üzerinde. Bu depremler bu kuşağın olmazsa olmazı. Kırılmamış maalesef birçok fay da var. İşte bu faylar sizin için potansiyel tehlike. Yani Mekece fayı yedi virgül iki İznik'le beraber, İznik fayı yedi virgül iki, işte Gemlik fayı altı virgül dokuz, bu ikisi birden kırılırsa yedi virgül yedi. Çünkü iki bin yirmi birin sonunda yapılan bir projede Ankara Üniversitesi Gürol Hoca'nın başkanlığında Kocaeli Üniversitesi ve bir üniversite daha, ismini unuttum, Eskişehir Anadolu Üniversitesi'ydi, sonra ismini değiştirdi. Üç üniversite yeni bir fay buldu. Yani yeni bir çocuğunuz oldu. Ve sorun şu, biliyorsunuz medyada da bu oldukça fazla dikkat çekti. Bursa'nın yeni fayına bakarsanız Kayapa fayı burada. Ve bununla ilgili spekülasyonlar başladı. Bu kırmızı çizgi Bursa'yı, Bursa'nın ovasını doğu batı kesip Yenişehir'e kadar giden iki tane farklı parçadan oluşan bir fay. Ve bunun üretebileceği depremler konusunda medyada birçok haber çıktı. Ben de bazı televizyonlara bağlandım. Şimdi fayları bulmak demek, fayların hemen deprem üreteceğini söylemek demek değildir. İkincisi, bu fay gömülü fay. Yani Bursa Ovası'nın altında yeryüzünde izi görülmeyen bir fay. Dolayısıyla bu fayın içini açıp da biz patolojik olarak herhangi bir numune alıp bu fayın geçmişte kaç tane deprem ürettiği, bu depremlerin hangi aralıklarla tekrarlandığı gibi paleosismoloji dediğimiz, yani geçmiş dönemdeki olan depremlerin sayılarını inceleyemedik. Mesele de şu, bu alüvyon tabaka çok kalın olduğu için bu hendek çalışmasını yapmak kolay bir iş değil. AFAD bir proje önerdi. Türkiye'den hiçbir jeolog bu projeye başvurmadı. Çünkü çok zor bir iş. Dolayısıyla bu analizi yapmadan bu fayın mahvolacaksınız, yıkılacaksınız, öleceksiniz demek için elimizde yeterli bir done yok. Bu fay belki de beş bin yıl, belki yedi bin yıl, belki on bin yılda bir deprem üretiyor. Ama bizim bildiğimiz şu var. Bursa üç tane bin sekiz yüz elli ve iki tane bin sekiz yüz elli beş depremleriyle hasar gördü. Ve faylara baktığınızda görüyorsunuz Bursa'nın içinde ve Bursa'nın etrafında size tehlike yaratabilecek yedi sekiz tane fay var. Bunlardan üçü kırıldıysa kısa zamanda bunların deprem üretmesi mümkün değildir. Ama Şu an bu hazırlıkları kendiniz için yapmasanız bile lütfen ama lütfen çocuklarınız ve torunlarınız için yapmalısınız. Eninde sonunda bu faylar deprem üretecek ve bundan kaçış yok. Dolayısıyla depremden kaçış yok. Coğrafyadan kaçış yok ama alacağımız önlemlerle zararını azaltmak mümkün. Ona ülkenin neresinde bir afet olursa olsun bunun zararını kim ödüyor? Hepimiz. Dolayısıyla sizin harcadığınız zararı azaltacak her para, her kuruş aslında ülkenin zararını azaltacak. Elbette sizin zararınızı azaltacak ama asıl ülkenin zararını azaltacak. O yüzden toplumsal bilinç, o yüzden toplumsal önlem, o yüzden bir seferberlik varsa toplumsal olarak yapmak durumundayız.